Vade vefasını yerine getirmeyenler, verdiği ahdü peymanda sonuna kadar sadakat içinde bulunmayanlar da olacak. Çukura düşenler, takılıp yollarda kalanlar dedik. Hayatım boyunca korkmuşumdur. Bir yerde gözüm kayıp da birine takılır ve ben de ona takılır kalırsam hayatım boyunca korkmuşumdur. Bazen vicdanımda imanı derinlemesine hissettiğim anlar o kadar azdır ki, onun dışında hep karanlık. O tek an, anı seyyale yakaladığım zaman demişimdir, ya Rabbi şu dakika çok iyi yani benim için. Burada gel deyiversen de bitirsek bu işi. Çünkü başka türlü gitmeden korkarım. Başka türlü gidenler vardır. Başka türlü gidenler. Öyle gidecekler de var. Burada öyle yaşadıkları, burada öyle hareket ettikleri, burada döküldükleri, burada takılıp kaldıkları için orada da mahşerde dikenlere takılıp kalacaklar. Gül bahçesinde gül dermeden dikenlere takılıp kalanlar. İyilikler içinde iyiliği göremeyenler, fenalıklara takılıp kalanlar. Müminler içinde yaşadıkları halde ashab-ı dalaletle haşrolacaklar. Allah suy akıbetten muhafaza buyur.